Levels of Scientific Evidence, bilimsel anlamlılığın veya bilimsel önemin bu üçgeni, seviyeleri, katmanları. Bakın en az önemi olan bilimsel çalışma hayvanlarla yapılan çalışmalar ve de laboratuvarda yapılan çalışmalar. Niye? Bunları insana şartlı transfer edebiliyoruz. Eğer biri derse ki bir editör bir dergide, ama derginin editörü olması lazım. Siz, ben olamayız. Derse ki editör, bu konuda bu. Mesela koronavirüsün tedavisinde şu tip ilaçlar daha etkin. Hayvanlarda başka bir ilacı bulsak bile editörün görüşü daha belirleyici. Eğer ki bu çalışmaları randomize yaparsanız, yani bir hastayı randomize olarak test grubuna veya kontrol grubuna koyarsanız veya iki tane çalışmayı, iki tedavi önerisini kullanıyorsanız diyeyim. Mesela iki tane implant sistemini karşılaştıracağız. Bir tane yaşlı teyze geldi. Ya bu yaşlı teyzeye kendi bildiğiniz implant sistemini yapmaya kalkacaksınız. Çünkü biliyorsunuz ki onun sonuçları iyi falan. Bakın burada ne oluyor? Kişisel yine kararlar veriyorsunuz. Randomize olması lazım onun sizin dışınızda. İşte bu randomize kontrol çalışmalar basit bir kohort çalışmalardan çok daha önemli. Eğer randomize çalışma varsa bunlara yönelik diyeceksiniz ki bilimsel statement budur, bilimsel doğru budur. Bunları kullanacaksınız. Bu randomize kontrol çalışmalarında en iyisi şu arkadaşlar. İyi çalışma yapmak o kadar zor ki arkadaşlar. Çok uzun emek, para, inanılmaz bir ne lazım? Commitment, bir sadakat lazım çalışmaya. Diş eti iltihabıyla gelmiş bir hastanız var. Soru şu. Hastaya siz bir şey önereceksiniz. O soruyor. Diyor ki ya benim işte şeyim var. Periodontisim var. Kronik marjinal gingivitisim var. Diş eti iltihabı olan bir hastayım ben. Elektrikli diş fırçası normal fırçaya nazaran iltihaba daha iyi gelir mi? Plağı daha iyi temizler mi diye size soruyor. Şimdi ben soruyorum size. Bakın soru şu. Büyük ihtimalle yanlış cevaplayacaksınız. Fırçayla diş etinizdeki iltihabın düzeyini düşürebilir misiniz? İkinci soruyu soruyorum. Fırçayla periodontitisli bir hastadaki plağın miktarını düşürebilir misiniz? İkinciyi büyük ihtimalle tutturdunuz. Birincide de evet, iltihap düzeyini düşürebiliyorsunuz fırçayla. Düşünebiliyor musunuz? İşte bunu nasıl buluyoruz?